Biz bağımsızlığımızı kazandık ama arkadan yurtta barış, dünyada barış dedik. Barış kadar güzel bir şey yok. Çocuklarımızın adını barış koyduk. Çocuklarımızın adını özgür koyduk. Çünkü biz bedel ödeyerek bağımsızlığımızı kazandık. O açıdan hep beraber baktığımızda bağımsızlık ve özgürlük benim karakterimdir diyen Mustafa Kemal Atatürk'ün büyüklüğünü bugün çok daha iyi biliyorum. Bir şey daha düşünmenizi isterim. Bugün bütün dünyada kan sadece İslam coğrafyasında akıyor. Neden? Hepimizin düşünmesi gerekiyor. Ve bizim Suriye'ye radikal unsurları gönderip gidin kardeşinizi öldürün deme gibi bir görevimizin olmadığına inanıyorum. Çünkü biz bu coğrafyada huzur olsun, barış olsun, dostluk olsun, kardeşlik olsun, insanlar birbirlerini öldürmesinler, insanlar dost olsun diyoruz. Eğer Mustafa Kemal Atatürk yurtta barış, dünyada barış diyorsa hep beraber onun arkasından gideceğiz. Hep beraber daha yüksek sesle dile getireceğiz. Yurtta da barış olsun, dünyada da barış olsun.
Kurtuluş gününüz tekrar kutlu olsun. Onurlu bir gün, sevinçli bir gün. Kaygıları bir tarafa atıp bayram havası içinde kutladınız Kurtuluş Gününüzü. 91 yıl önce bu topraklarda acı vardı, gözyaşı vardı. Şimdi hep beraber bayram yapıyoruz, bayramı kutluyoruz. Bayramınız kutlu olsun diyorum. Hepiniz sağ olun, var olun. Hepinize saygılar sunuyorum. Çok teşekkür ediyorum. Erdek'e inşallah tekrar geleceğim. Bir mücadelem var, bir azmim var. Bu ülkeye demokrasiyi getireceğiz. Bir mücadelem var, bir azmim var. Bu ülkede yolsuzlukları öldüreceğiz. Bir mücadelem var, bir azmim var. Bu ülkede demokrasiyi kökleştireceğiz. Bir mücadelem var, bir azmim var. Kul hakkı yiyenden hesap soracağız. Bir mücadelem var, bir azmim var. Haramilerden bu ülkeyi kurtaracağız. Önce yerelde, sonra genelde iktidar olacağız. Mustafa Kemal Atatürk'ün onurlu Türkiye'sini, yiğit Türkiye'sini yeniden kuracağız. Yeniden inşa edeceğiz. Ve sizin çocuğunuz, bu toprakların evladı, size hizmet edecek. Onun azmi ve kararlılığı aynen bende de var. Aynı azim, aynı kararlılıkla yola devam edeceğiz. Yılmayacağız. Yedi düvele karşı mücadele edip al bayrağı göklere onurla çektiysek, burada da yerelde iktidarı aynı onur, aynı kararlılıkla alacağız. Buna yürekten inanıyorum. Hepinize en içten selamlar, saygılar sunuyorum. Sağ olun, var olun diyorum.
Teşekkür ediyoruz Genel Başkanımıza. Sevgili Erdekliler, bizlere müsaade ederseniz.